Nix'i hep unuttum şu an. Nix'i unuttum. Oynamaya çalışacağım.
Ben bir random basacağım tuşlara ne çıkacak?
Sana vurmaz.
Hmm.
Klavyem var ya, cıvıl cıvıl oldu şu an. Mis gibi.
<laughs>
Diyor oğlum dur bir dur. Ben o bak dur elindekini ben alayım var ya, dur dur ortalığı dağıtacağım ben.
Aha.
Abi fena karakter ya. Bir de şey oğlum. Ee, neydi skill'leri tam yerinde.
Ne? Hı hı. Biraz sword kastım ben.
Hayır. No.
Evet onu onu en kolay şey bile yapamadım abi.
Dur.
Bir dakika abi. Bir dakika bana vurmasanız da.
Ya oğlum hep komamı kaçırtıyorsun.
Bana bir vurmayın.
Ya s- ya. Oh shit.
Lan alamadım seni orada.
Ya. Oh. Güzel şu zigi beğendim bak. Oha, tam zamanında dodge'ladın.
Recovery'si çok vuruyor bu arada. O Great Sword'un recovery'si aptal saçma vuruyor yani.
Aa. Aa.
Recovery ile adam öldürüyorum sürekli.
Şöyle. Hmm.
Sen, ben bubblegum yemişim.
Ben daha sekizdeyim. Ben hiç kasmadım bildiğin. Ben şey seksi çocuğumu alacağım.
Blaster'lar çok güzel ya.
Ya sen gel bir ağzını burnunu dağıtalım öyle konuş.
Ba- sen bana.
<laughs> Başkanım lütfen, lütfen başkanım gelir misin?
Bana. Bana deme. He. He.
Nasıl kasıyor?
Ya hayır. Yürü git. <laughs> Az kalsın gidiyordum.
Ay ağzına ben zıplayamadım biliyor musun? Hayır. Ah.
<laughs> Ulan Eren.
Ah, ya bak pezevenki görüyor musun ya? İlya beni öldürmek için uğraştı ya.
Bebek, anlaşabiliriz.
<laughs> Hayır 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 hayır.
Ya.
Gel gel. Andrew bak.
Buraya gel. Buraya gel, tek yiyeceğim.
Ya, ölmek istemiyorum.
Anan.
Hayır. Birisini kapardım be orada. Herkes aynı renk.
Andrew'un iki canı var.
Senin de iki canın var, bak bak bak. <laughs> Hemen bana şey yapıyor.
<laughs> Yo. Ah.
Öf. Tamam şimdi <laughs> Ali de saldırabilirsiniz.
Aa!
Andrew'un iki canı var.
Abi şu an Johnny Wick moduna girdik amına koyayım şimdi. Seri katil moruk.
Abo.
Aa! Tamam lan, birbirinize dalın şimdi. Evet, Tamara bana inadına bana dalacak.
Keşke ben de ölseydim.
Be.
Tamara inadına bana. <laughs>
Bak bak bak.
Aa!
Lan nasıl?
Geldi.
Buraya gel lan. Vampir çocuk.
Abi.
Ah.
A Aa. Allah cezanızı vermesin ya. Ha?
Ne? Tut bakayım sadece.
<laughs> Nereye gidiyorsun oğlum?
Ananı satayım ya.
<laughs>
Tamam, düşmedim, düşmedim. Sakin. Ah. Tut.
Oynamayı unuttum. Şu el, elim titriyor. Titriyor ananı.
Oh.
<laughs>
Hayır.
Oh.
Aa! Hayır. Dur dur.
Allah sal.
<laughs> Oğlum dur dur. Şu an çok kötü.
Hadi oğlum bir tane vuruşuna bakar bak. Uf.
Lan oğlum niye herkes Andrew'u tutuyor?
Tamam şu an birliktesiniz. Kim yenerse.
Ah.
Hadi oğlum. Evet. Ah.
<laughs>
<laughs> Ağzına s-
Ne oldu?
Ne? Kendim mi kapıyı?
Bak bu sefer kendi vuramadı.
Aa, ay ya abi.
Aa. <laughs>
Of.
Güzeldi güzeldi.
Hadi abi random atalım bakalım ne geldi.
Hadi bakalım.
Tamam.
Random.
Oh. İyi iyi.
Şu kim abi? Bak bak şu elinde elinde bir tane ne taşıyor artık o neyse.
Kim? <laughs> O benim.
O sen misin?
Bunu ağzına vuracağım şimdi senin. Gel buraya. Aa, içinden geçtim onu topunun bu arada.
Şşş, sakin ol. <laughs> Abi falso alıyor.
Lan lan.
Falso alıyor bir de çok komik oluyor.
Lan dur onu. Ayıp.
Bir dakika, o Tamara'ymış lan.
Ayıp.
Tamara'ymış oğlum, ben şey zannettim. Seni zannettim ben.
Büyük bir şey deyince hani benim elimde demir var ya, o yüzden şey ettim ben ama.
Yok kanka, kalın bir şey diyecektim de ben yanlış söyledim. Çok kalındı. <laughs> Aman aman diyorum.
Tamam tamam. Ya oğlum şunu bir kere yapsam.
Bir dakika, o bombayı kim çarpacak?
<laughs> Kimse çarpmadı ama.
Abi. Ne tarafa yapıyorsun sen onları? Sen ah! A ağzını ben onu.
Ha okey.
Aa kan ya oğlum, ben niye Grand Punt yaptım?
Oh.
Yürü git lan buradan.
Ama bir canım kalmış lan.
Hay ağzını sıçayım, ben böyle vurmak istemiyorum. Niye böyle yapıyorsun?
Aynıyız yani. Umut, Umut. Şunları bir öldürek.
Bir dakika dur. Kardeşim ne takımı ya?
Aha bak gelirim ben oraya.
<laughs>
Abi pink var ya, bu ne? Turuncu ya, of.
Eren hep orada duruyor, bir şeyleri bozuyor.
Aa.
Aa! Ah lanet. Ay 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 ay.
Ya. Ya. Oh. Yukarıda hep bir tehdit var.
<laughs> Sanki aşağıda hiç Grand Council Allah Allah.
Ah.
<laughs> Tabii.
<laughs> Oğlum o tutacaktı ama niye kaçtın ki? Hop şaka.
Ya nasıl? Evet, recover yaptım, doğru. O doğrudur. O doğrudur. O doğrudur.
Ah.
Oğlum şu dedeye bir vurun, ölecek lan zaten. Dedeye vurun, dedeye.
Dedeyi rahat bırak. Bak oradan. Neyse.
Sahip çıkalım dedeye.
O bomba gitti ya. Hı.
<laughs> Havada abi
<laughs> Ne oldu oğlum? Ben gittim zannettim.
havada bir şey bir şey çalıyor abi.
Harbiden ha.
Ay ağzını sıçayım. Adam iyi oynuyor ama ay ağzına bunu istememiştim.
Tahmin ettim onu biliyor musun?
Ah ananı satayım. Tut. Ah!
Aa!
Ah be.